Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Biraz hızlandıralım.
Mevlamıza şükürler, Habibine salatu selam ve sizlere Ethem amcanızın ahiret duraklarının ilki olan kabre uğurlanmasında yalnız bırakmadığınız için teşekkürlerimizi arz ederiz. Kerim'de Kul inne salati ve nusuki ve mahyaye ve memati lillahi rabbil alemin. De ki Resulullah için salavata.
Abi, güzel tutun abi. Güzel.